Herkese merhaba arkadaşlar. İzliyormuşsunuzdur Ayşegül Okulu bölümlerimi. Şey, bugün de bir konuşma videosu çekiyorum. Yani yasaklanmış oyunlar. Evet, başlayalım videomuz arkadaşlar. Birinci oyun Roblox. Olamaz. Roblox mu? Roblox hepimiz oynardık. Hepimiz bu oyunu oynardık, öyle değil mi? Tablet alsak hep aklımıza Roblox oyunu gelirdi. Oyun da size öyle güzel görünüyor ki yüklemek istiyorsunuz. Ama durum tam olarak o değil. Biliyorum ki Roblox oynamayı hepiniz seviyorsunuz. Ama mesela telefonunuzdan Roblox oynayacaksınız. Açtınız Roblox'u, Brookhaven oynayacaksınız. Brookhaven oynarken gördüğünüz şu içerikler, çocuklara uygun olmayan içerikler bulunuyor. Ve baktıysanız eğer biliyorsunuz Roblox'taki Squid Game oyununda herkesin kolu parçalanarak ölüyordu. Sadece Roblox'ta. Asıl sorun şu ki bu, bu kol ayrılma cesetlere böyle çocukları çocukları çok da böyle çocuklar böyle onları inceleyince böyle rüyalarına girebilir. Bu yüzden bir maddemiz ise şu. Böyle mesela Brookhaven'ı açtınız. Böyle dudaklarıyla öpüşen iki erkek ve kız gördünüz. Çocuklara uygun olmayan içerikler. Çocuklar gerçek hayatta bunların aynısını da yapabiliyorlar. Ve uygun olmayan bir içerik. İkinci oyunumuz ise şu. Kızgın Komşu. O zamanlarda herkes bu oyunu oynardı. Ha? Oradaki kızgın komşu sizi yakalarken korkunç bir müzik çalması. Böyle oyun oynarken korkunç bir ses çıkar. Böyle ödü patlatıcı bir şey. Bir de Hello Neighbor'ın kopyası arkadaşlar. Hello Neighbor'ın ta kendi. Aynısı arkadaşlar. Bakın, kızgın komşu ile Hello Neighbor oyunu birbirine benziyor. İkincisi ise şu olabilir. Böyle o kızgın komşunun aniden gelişi çocukları korkutabilir ve rüyalarına girebilir. Bu yüzden yasaklandı. Ama izlemek istiyorsanız şuradan bir tane like atın. Şuradan da abone olun, sevinirim.